Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün çikolata yapacağız.
Evet arkadaşlar. Bugün sparkle yapacağız.
Ne yapacağız?
Çikolata.
Sparkle.
Supangle yapacağız.
Evet.
Evet.
Dök dök. Dök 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 dök.
Yok.
Allah bereket versin. Bir su bardağı ölçümüz, bir parmak eksik iki tane şeker döktük.
Bir de tuzu kapatıyoruz arkadaşlar.
Bir parmak eksik bir tane de un döktük. Tane demiyoruz artık da bardak diyoruz. Evet Tuğan, şimdi ne yapıyoruz?
Bu pakete bir gram
Döküyoruz.
Pakete mi? <laughs> Bu karışıma elli gram kakao döküyoruz.
bu karışıma elli gram kakao döküyoruz.
Dök. Ver coşkuyu. Taşırmadan döküyoruz tabii ki. Yardım edeyim mi? Pıt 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 pıt. Tamam.
Böyle işimiz bitti.
Şimdi ne yapıyoruz?
Sen de.
Şimdi
Hazırladığımız karışımı, bir litre sütümüz var tenceremizde. Beraber yavaşça döküyoruz. Eyvah eyvah eyvah. Bu karışımın içinde ne vardı? Bir su bardağı elimize aldık. Bir parmak eksik olacak şekilde toz şekerle doldurduk, döktük. Yine aynı şekilde toz şekerle doldurduk, döktük. Yine aynı şekerde, şekilde bu sefer toz şeker değil de ne kullandık gençler? Un kullandık değil mi?
kullan. Evet.
Daha sonra da elli gramlık yani bir paket kakaoyu karışımımızın içerisine aldık. Bir litre sütümüz vardı.
Ben karıştırayım.
Onun içine boşalttık ve yavaşça yavaşça
Ben, ben, ben de karıştırayım. Bakın bir yapamıyorum.
Ama ben sütü dökmedim.
karıştırıyoruz.
Kardeşim.
Bana hoca yaptım. Çünkü ben buradayım.
Evet beyler, beraber karıştıracaksınız.
Yapacağım mı?
Karıştırın, karıştırın.
Yavaşça yavaş.
Geçtik. Büyük ocağın kısık ateşini kullanıyoruz.
Evet. Kıskaç çok kullanmıyoruz. Çok kullanmıyoruz.
Salla, salla, salla. <laughs> Alayım mı?
Alın. Bak Yasin Bey'imiz yapıyor.
Teşekkür ederim. Oo Serhan Bey, teşekkür ederim. Tuğhan Bey, siz de yardım etmek ister misiniz?
İşte.
Lütfen. Biz karıştıralım, kaynama başladıktan sonra tekrar görüşelim.
Gidelim suvakle.
Biz hala supanklenin kaynamasını bekliyoruz.
Evet.
Beklerken de karıştırıyoruz. Kaynadı mı ustalar?
Böyle.
Evet kaynadı.
Biraz arkadaşlar.
Yavaş yavaş bitter çikolatamızı atalım. Karıştırmaya devam.
Evet. Böyle yavaş yavaş yapabilirsin.
Evet evet, karıştırmaya devam.
Böyle yavaş yavaş.
Evet.
Bunu da şöyle.
Evet. Tamam, şimdi el değiştirelim mi? Tuğhancığım onu da at. Ocağın altını kapattık. Bitter çikolatalarımızı attık. Karıştırmaya devam ediyoruz. Oda sıcaklığına gelene kadar.
Evet arkadaşlar.
Karıştırmaya niye devam ediyoruz?
Dedi.
Şu aşamadan sonra şu aşamadan sonra e, donma yapmasın ya da kaymaklanma yapmasın ya da peltek peltek olmasın diye.
Hoppuş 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 hoppuş.
Hepsi aynı kıvamda olsun diye. Oda sıcaklığına gelene kadar karıştıracağım. Tabii burada ufak bir hile yapacağım. E, altını soğuk suya koyacağım. Daha sonra da sunum kaselerimize koyacağız. Buzdolabına alıp serin serin yiyeceğiz. O aşamada görüşelim.
Ocaktan aldığımız tenceremizi
Evet, soğuğa bıraktık.
etkili bir soğuma için ufak bir hileye başvuracağımızı söylemiştik. İşte bu. Bir kabın içerisine su doldurduk. Buz parçaları attık ve karıştırmaya yine devam ettik. Gel gel gel, nerelerdesiniz? Yani şey gelebilir aklınıza. Niye ocaktan aldıktan sonra karıştırmaya devam ediyoruz? Tamam, iki dakika karıştıralım, sonra tabağa alalım ya da kaseye alalım diyebilirsiniz. Öyle yapıldığı zaman e, şey oluyor genelde. Üstü kabuk bağlıyor, kaymak yapıyor, e, pütürleniyor falan. İşte adını ne koyarsanız. Ama böyle yaptığımız zaman en azından el yakmayacak derecede, hatta gelmiş bu kıvama. El yakmayacak, e, tencere el yakmayacak kıvama geldi, gelince kaselere alırsanız e, bunu minimize, bu dediğimiz kusuru minimize etmiş olursunuz. Teşekkür ederim. Kıvama geldiğine kanaat getirdim. Efendim, Hindistan cevizi, ne bileyim, Antep fıstığı ufağı ya da arzu ettiğiniz bir şey ile, ne diyelim, kuru yemiş ile, bakla ile e, yiyebilirsiniz ya da böyle e, saf haliyle de yiyebilirsiniz. Benim tercihim bu şekilde yemek. E, genel anlamda sütlü tatlıların hepsini tadını alabilmem açısından. Şimdi bunu yaptık. E, bunu dolaba koyacağız. Sağlam, dökülmedi. Bunu dolaba koyacağız. E, işte soğumasını mütakip e, yiyeceğiz. Şifa olsun, afiyet olsun. Arkadaşlar.
Bay bay.
Bye bye. Tuhan değişik.
Bu videoya abone olmayı, tıklamayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sevdiyseniz de bunu, buna tıklamayı unutmayın.